Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şu anda dünya turunda yirmi dördüncü ülkemdeyim. Evet, yaş yirmi üç, ülke sayısı yirmi dört oldu. Ülke sayım yaşımı geçti. Yani yavaş yavaş başladım zaten ben ülke gezmeye. Genelde bir yılda yedi sekiz ülke gezerek vesaire devam ediyorum. Belki hızlanacağım ileride ama şu anda böyle daha çok Avrupa'da, özellikle Kuzey Avrupa'dayım. Şu an Kuzey Avrupa'daki yerleri geziyorum. Şu an hava çok kötü. Yaz vakti ama hava yağmurlu. Vilnius'tayım, Litvanya'da. Öyle görüyoruz. Şimdi hostele gideceğim. Burada ilk gün hostelde kalacağım. Sonra dört gün otelde kalacağım. Oteli Erasmus Plus projesi olduğu için burada onlar karşılıyor. Ben erken geldim gezmek için. Bir tane daha arkadaşım erken geldi, Danimarkalı. O da hostelde. Şu an o geçti zaten. Onun uçağı daha erkendi. Ben işte şimdi Bolt çağırdım. Bolt'la geçeceğim. Çünkü hava hem çok kötü, hem otobüse binersem iki otobüs yapmam gerekiyor. iki üç euro falan tutuyor. Bolt'a baktım, o da yedi euro tutuyor zaten. O kadar da çok bir fark yok. Bolt çağırdım. Onu bekliyorum şu an yağmurda. Vilnius'un beni böyle yağmurlu karşılaması. Kalacağım hostele geldim. Böyle bayağı gençlerin olduğu, barı olan tatlı bir hostel. Şimdiden hoşuma gitti. Değişik bir otel. Şey yok, anahtar yok. Şey verdi. Bilgilerin olduğu bir kart verdi. O kadar. Now we are with Mai. This is our third meeting actually, and like in a third country, like we are always meeting in different countries. First we met in Faroe Islands.
Yeah.
Then she went to Cuba for a very long time. Then we met in Romania, and now we are in Lithuania.
Yeah.
How do you like it so far?
I like it. Even though the weather is a bit worse than expected.
Yeah, nice, right? Yeah. Which one do you mean?
I don't remember the name. My friend has a picture of it in his, uh, but it feels really cozy.
Are in the video as well.
Şimdi yemeğimizi yedik. Hostele geri döndük. Böyle bir balkonum var. Burada da hava geç kararıyor ama Finlandiya gibi değil. Şu an saat on, hala aydınlık ama herhalde on bir gibi gece olacak. Şu anda Finlandiya'da hiç gece olmuyor yani. Gece bir gibi biraz böyle oluyor gibi yapıyor. Sonra tekrar gündüz oluyor. Kuzeyde böyle arkadaşlar. Uzun süredir de kuzeydeyim zaten. Hatta tüm yaz burada geçeceği için bakalım nasıl bir yaz deneyimi olacak. Gördüğünüz gibi yaz ama yani hava nasıl? Hava bayağı kapalı. Ama çok da serin değil aslında. on beş, on beş değil de yani on iki derece falan. Tişört de yine çıkılır mı çıkılır ama yine de bir şey giymek daha güzel olur. Çünkü yani çok da sıcak değil. Tabii şey açısından güzel. Aşırı sıcaklığın baygınlığı kesinlikle yok. Çünkü serin. Neyse, ben gerçekten çok boş yapıyorum bugün. Maya dinlenmek istedi. Çünkü onun yolculuğu biraz daha uzundu. Polonya aktarmalı geldi. Ben yoruldum uyuyacağım dedi. O yüzden yatmaya gitti. Ben emin değilim. Ben büyük ihtimalle çıkarım gece. Size daha fazla yer göstereceğiz. Evet, burada gece varmış. Ben dışarı çıktım ama bayağı karanlık. Serin de. Gerçekten çok serin. Ben şortla çıktım. Dedim o kadar da soğuk olmaz ama oldu. <laughs> Üstümde yine bir hırka var ama bacaklar üşüyor şu anda. Çok takılmayacağım o yüzden ben de gidip yatacağım. Yarın zaten tüm günümüz var. Yarın gezeceğiz bayağı. O yüzden yarın devam ediyor olacağım. Evet, bu hostelde Türkiye'den de bayağı kalanlar olmuş. Evet, şimdi sabah oldu. Bir şeyler yiyorum. Böyle bir şey var. Peynir dolu içi. Cheesecake gibi. Resmen böyle gofret cheesecake gibi bir şeyleri var Litvanya'da. Çok hoşuma gitti. Üçüncü yiyorum şu anda. Dün almıştım birkaç tane. Bir tane aldım aslında, tadına baktım. Çok beğendim. Birkaç tane aldım. Güzel bir şeymiş. Bundan Finlandiya'ya da götürmeyi düşünüyorum. Böyle ülkelerin farklı atıştırmalıklarını denemek her zaman çok güzel oluyor. Cannot make someone not to suicide.
Yeah.
Because it's their right to die.
Yeah, I think maybe if you're old and you want to die, you're allowed to.
Here we have constitutions in different languages. Türkçe de var. Hemen Türkçeyi göstereceğim. Evet, burada anayasamız Türkçe olarak yazılmış. Tabii bizim anayasamız değil, buranın anayasası.
Evet, şimdi Vilnius Üniversitesi'ndeyiz. Böyle dışarıdan kampüsü görebiliyoruz. Gerçekten de saray gibi bir üniversite. Eski, her yerde sanat eserleri vesaire var. Aktif de yani şu an yaz vakti ama bayağı öğrenci var dışarıda, çevrede. Herhalde yaz okulu devam ediyor şu anda. Vilnius'u keşfediyoruz. Şimdi biraz hediyelik eşya bakıyoruz. Burada hediyelik eşya dükkanlarında hep su var. Çok hoşuma gidiyor. Bunlar tabii gıda. Mayı vegan olduğu için sürekli vegan mekanına geliyoruz. Bu gidişle beni de vegan yapacak. İki gündür veganım. Ama tatlış bir yer. Bu şekilde. Evet. Kalan beş gün bu otelde geçecek. Evet. Şimdi otele geldik. Sonunda rahat bir kalış. Böyle bu şekilde. Şöyle dışarıyı görüyor. Fena değil manzarası. Yol görüyor sadece ama karşıdaki bina güzel. Şimdi duşa gireceğim. Biraz dinleneceğim falan. Sonrasında çıkalım dedik. Öyle. Şimdi Trakai şehrine geldik. Buraya böyle otuz beş kırk kilometre uzaktaydı Vilnius'un. Ve buraları da görmek istedik. Burada böyle bir tane kale var. Ada aslında burası. Bir gölde bir ada. Adaya kale yapmışlar. Baktık fotoğraflarına, çok beğendik. O yüzden gelmeye karar verdik. Zaten arabada olduğu için. Buraya geçtik, o yüzden burada takılıyoruz.
Man, you have no idea how much I would swim. Is it possible? If we come, for example, tomorrow evening, around like later in the day, maybe seven, eight. But you should have people like, here you go. It will be possible.
Yes.
Why are you both taking pictures of me?
You're the
No, I'm not in the view, I'm the view.
You are.
That most girls would be against the skin before not about the swim itself. Where the people of the restaurant don't look at us.
No, I can't jump. I will just take
No. Okay, let's go.
I need a help. You like it, photo? Your hands up. <laughs> Okay.
This is the video.
Huh?
This is the video.
Uh, I'll, I'll tell you in a bit.
Vairuojantis net ir penkiasdešimtųjų metų automobilį. Ką ten penkiasdešimtųjų, Laurynai, aš visai neseniai yra jisai šiais metais savo automobilį stovi.
Şimdi bir çeşit araba festivali bulduk.
Evet, güzel arabalar. Çok pahalı ama cebe uygun değil.
I have some noodles.
Yemek de veriyorlar. Çok iyi.
Ücretsiz yemek veriyorlarmış.
Litvanya en güzel bir ülke.
Take a photo.
Çok güzel bir festival ya. Enerji içeceği verdiler. Ee, makarna verdiler. Pamela şu anda dondurma veriyor musunuz diye onu soruyor ücretsiz. Bayağı ücretsiz bir şeyler dağıttıkları değişik bir etkinliğe denk gelmiş olduk.
Yeah. Everybody take some ice cream.
Burada hava gerçekten çok düzensiz. İlk geldiğimde bayağı yağmurlu, kötüydü. Sonra bayağı ısındı. yirmi üç yirmi dört derece oldu. Sonra geri soğudu. Zaten şey dediler, Litvanyalı bir arkadaşla konuştuk. Dedi ki iki haftadır falan bir soğuyor bir ısınıyor, çok düzensiz bu aralar diye. Gerçekten de öyle. Burada şu an şey var aslında, olağanüstü hal var. Bu Rusya Ukrayna'ya saldırdıktan sonra kendileri de zaten Rusya'ya komşu ve yani bayağı kritik bir yerde Litvanya. O noktada olağanüstü hal ilan etmişler ama şehirdeki hayat tabii çok normal. Yani herkes dışarıda normal şekilde hayatını yaşıyor. Güzel yani. Ben beğendim burayı.
Hacı Litvanyalı güzel.
Definitely.
It says you can have up to twenty-four people per balloon.
Şimdi bu gördüğünüz kuleye çıkmaya geldik. Soracağız, izin verecekler mi?
Maybe you have too much clothes.
Evet, yorucu bir gün oldu. Şöyle güzel bir nehir görüntüsüyle videoyu kapatıyorum. yirmi dördüncü ülkemdi. Haftaya yirmi beşinciye gidiyorum zaten. Haftaya da Letonya'ya gideceğim. Özellikle kuzeydeyken Baltıkları bu şekilde bitirmiş olacağım. Aslında bizim Norveç'te bir etkinlik vardı gitmeyi düşündüğüm ama ben o tarihte İzmir'de olacağım bir hafta. O yüzden ona gidemeyeceğim. Yani burada bir Norveç kaldı görmediğim. Bir de Grönland var. Grönland ve İzlanda var aslında. İzlanda'da ve Grönland'da gelecek sene planlarımız var. Oradan da büyük ihtimalle vlog çekeceğim çünkü yani daha önce vlogları da izledim İzlanda'dan. İnanılmaz bir yer. Eğer o vlogları da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Orada yol yok.
İsveç yerine buraya mı taşınmaya karar verdin?
Litvanya yani kadınlar daha iyi bence. <laughs> Türk erkekleri için daha iyi. Ben <laughs> seviyorum yani.
Neyini beğendin?
İşte böyle inceler, vücut falan çok güzel yani. Spor falan da yapıyorlar. Sevdim.